yirminci asır dünyasında İslam ülkelerini de içine alan yaygın bir Allah'a ortak koşma yoludur. Öylesine bir Allah'a ortak koşma içindeyiz ki sağlam İslami bilgi ve bilinç olmazsa korunmak mümkün olmaz. Allah'a inanılır iken ve onun gönderdiği yasalar, yani emirler ve yasaklar ortada iken bu ilahi emir ve yasaklarla çelişen insan ürünü, kuralları, ilkeleri, sistemleri benimsemek, içselleştirmek Allah'a ortak koşmaktır. Allah korusun. yirminci asır dünyasının İslam ülkeleri dahil söylenilen budur. Evet, Allah var. Allah yaratıcıdır. Allah yaşatıcıdır. Allah koruyucudur. Ama Allah yasa koyucu değildir. Haşa. Biz bize yeteriz. Aklımız bize yeter. Üstün akıllı olarak gördüğümüz insanların oluşturdukları kurallar, yasalar ve sistemler bize kafidir demek. Daha bir diğer anlatımla bu hayatı Allah ve onun emirleri ve yasakları yokmuş gibi yaşamaya kalkışmak. Allah'ı Kur'an ifadesiyle Rab olarak tanımamak. Allah'ı Rab olarak tanımak, emirleri ve yasaklarıyla tanımak anlamına gelir. Tevbe suresinin otuz birinci ayetine aziz peygamberimizin getirdiği yorumun özeti şudur. Yaradan bu ayette kitap ehlini yererken Yahudiler ve Hristiyanların din adamlarını Rab edindiklerini dile getirir Rabbimiz. Peygamberimiz de bu gerçeği şöyle açıklar. Onlar size Allah'ın haram kıldıklarını halal kıldıklarında, halal kıldıklarını haram eylediklerinde benimsemeniz yok mu? İşte onları Rab edinmeniz, Allah'ı Rablik sıfatından soyutlamanız idi buyurur.